Ah ben rahmetliye kaç sene baktım da bir gün of demedim. Na sorun söylesinler işte.
Bana sormayın aman. Doğruyu söylerim maazallah yine kapışırız.
Aa, sen çok oldun ama. İstanbul sana iyi gelmemiş Nuriş. Bir havalanmışsın.
Tartışmayın, herkes bakıyor.
Bugün ettiğim fesatlığı anlamadım sanma. Kız derdiyle uğraşırken beni iğnelemeye kalktı.
Babaanne toplulukta kulaktan kulağa konuşulmaz.
Heh, bir de çoluk çocuktan laf işittiriyorsun bana.
Sabret Cevriye. Reyhan gelsin kalkacağım kardeşim.
Ne oluyor bunlara?
Bilmiyorum.
Uyandı mı?
Emziğini istiyor.
Dur ben vereyim. Oo.
Bakın biz hepimiz bir aradayız. Yazık babam bir köşede yapayalnız. Hey gidi Ali Rıza Bey hey. Kim derdi ki böyle olacak? E, annen de serbest artık. Bol bol gezer. E, sana da gelir rahat rahat. Umut'a el atar ara sıra. Fikret.
Efendim?
Bir daha babana gittiğinde beni de götür olur mu kızım? Ay kapılara bakıyordur o şimdi. Sevinir.
Reyhan abla geldi.
Aa, bu nereden çıktı?
Merhaba.
İyi akşamlar. Afiyet olsun.
İyi akşamlar, hoş geldin.
Ne haber Tahsin? Nasılsın?
İyilik. Buyurun oturun.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Cevriye teyzeciğim. Çocuklar, İstanbul'a hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk bulmasına da. Siz beraber miydiniz?
Hastaneye gittim de bugün muayeneye. Bir problemim vardı.
Geçmiş olsun.
Reyhan Hanım'la karşılaştık.
Bak şu Allah'ın işine. Ee?
E, işim uzun sürdü benim. Çıkışta da rastlaşınca sizlerle buluşacağını söyledi.
Heh.
Ben de bir merhaba diyeyim dedim.
Çok iyi ettiniz.
Siz de İstanbullu oldunuz ha?
Evet, bugün taşındık.
İyi oldu, iyi. Güle güle oturun.
Teşekkürler. Buyurun oturun lütfen.
Yok, ben emaneti teslim ettim, gideyim.
Aa, ateş almaya mı geldin oğlum? Otur işte.
Bir şeyler ye.
Rahatsız etmeyeyim.
Aa, otur vallahi gücenirim.
Lütfen buyurun.
Peki. Cevriye annemi kırmayayım bari.
Heh.
Bir beş dakika oturayım.
Gel gel gel. Gel buraya gel. Ha? Yanıma gel yanıma.
Alabilir miyim?
Ha?
Buyurun.
Ha? Ne oldu kafana bakayım?
Yok bir şey annem. Alerjiymiş. Geçecek.
Ha? Allah daha büyük dert vermesin.
Amin.
Bilmiyorsunuz Ali Rıza Bey'in yeni durumunu.
Biliyoruz Cevriye teyzeciğim, biliyoruz. Mithat Bey söyledi.
Sen nereden duydun?
Karıştırma, duydum işte. <laughs> Ya ben bir çorba içeyim.
İç iç ha tamam.
Bakar mısınız?
Tamam canım tamam. Gidiyoruz.
Dur ayol, çay çok güzelmiş. Ben bir tane daha içeceğim.
Uykunu kaçırmasın annem.
Sus sen, karışma her şeye.
Altı da kirlenmiş. Gitmek zorundayım.
Git canım git. Hırpalanmasın çocuk.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ ol.
Güle güle Umut. Yarın gel bize.
Fikret'i götüreyim, geliyorum hemen.
Hı.
Otur sen.
Olur mu canım gece vakti?
Hemen şurası, giderim Tahsin.
Götür oğlum götür. Gece vakti kadın başına çocukla yollarda olur mu? Götür gel, bekleriz biz burada.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi inşallah böyle düzelirler bakarsın.
Keşke.
Ailesinin dertlerinden başını alıp kendiyle ilgilenemiyor ki kız. Zaten onlarla meşgul ola ola ihmal etti kocasını. O yüzden yıkıldı yuvaları. Yakınlaşırlar diye kalktık geldik buralara. Şimdi de bu çıktı başımıza.
Beş evlat yetiştirmiş bir adam. Hastalığında tek başına mı kalmalıydı?
Hayat Fikret. Hepiniz elinizden ne geliyorsa yaptınız.
Neyse, sizin de geldiğiniz iyi oldu.
Değil mi?
Yakında olmanız. Babama zaman ayırabilirim böylece. Umut'u Cevriye Hanım'a bırakır, babama gidebilirim. Deniz de yardım eder, ilgilenir kardeşiyle. Ben de babamla ilgilenirim rahat rahat.
Evet tabii.
Şimdi daha çok ihtiyacı var bana.